Sürpriz parti burada mı yani? Pek öyle görünmüyor. Müzik yok ve başka bir şey de. Eğlence mekanı da değil. Artık iyice eminim. Rohan göründüğü gibi biri değil. Hayatında kesin bir şeyler var biliyorum. Yoksa neden törende yalan söyleyip buraya gelsin ki? Şila'nın hayatı tehlikede. Ne olursa olsun bu adamın gerçek yüzünü açığa çıkaracağım ben. İçeri nereden gireceğim? Açık galiba. Pencere açık. Oradan girmeyi deneyeyim o zaman. Kadri?
Bu dünyada Rohan'ın sana gelmesini kimse engelleyemez.
Kadri ile Rohan çok yakınlar. Şila'nın evlenmesine engel olmalıyım.
Şimdi anladım. Kadri bu evde bir hizmetçi değil. Rohan'ın sevgilisi. Kolyeyi de o yüzden takıyordu. O zaman neden Şila ile evleniyor ki? Kızın hayatını niye mahvediyor? Raj'a hemen söylemem lazım. Bu evlilik asla olmamalı.
Bizi suçüstü yakaladı.
Bizi takip ettiğini anlamadın mı?
Anlamadım işte. Kendi ailesiyle dışarı çıkıyordu. Buraya nasıl geldi?
Bilmiyorum. Sen ne yapacağımızı düşün.
Annem haklıymış. Kadın durmadan benim peşimde. Bir şeyler yapmam gerek.
Ah, neden telefon çekmiyor? Raj'la konuşmam gerekiyor. Hem Rohan'a da sormam gerek. Ya kaçarlarsa? Kaçarlarsa eğer hiçbir şeyi kanıtlayamam o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.